Merhaba arkadaşlar, bugün yeni gelen promo kodları göstereceğim. 2 adet yeni promo kodumuz var. Önce Roblox'un sitesine giriyoruz. Buraya promo codes yazıyoruz. Ve sonra burada kod girmelik yerimiz var. Buraya kodumuzu yazıyoruz. Evet, kodu buraya yapıştırdım. Alt tarafa da gösteriyorum. Alt taraftaki kodu buraya yazıyoruz ve butona basıyoruz. Kod alındı diyor. İkinci kodumuza geçiyoruz. İkinci kodumuzu da buraya yapıştırıyoruz. Yine alt tarafta kodu gösteriyor. Evet, ikinci koda da basıyoruz düğmesini ve bu da verildi diyor. Buraya avatara gelelim. Neler verdi görelim. Evet. Bir adet kanat. Evet, bir adet kanat ve tilki. Evet, gördüğünüz gibi omzumuzda bir adet tilki var. Evet arkadaşlar, yeni promo kodlar için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ve Discord kanalıma bekliyorum. Discord kanalıma gelirseniz orada sohbet edebiliriz, oyun oynayabiliriz veya çekiliş oluyor. Her hafta çekiliş yapacağım. 300 Robux dağıtacağım. 30 kişiye dağıtılacak onar onar. Robux için kanalımı ve Discord kanalını takip etmeyi unutmayın. Çünkü Discord kanalından söylüyorum çekiliş olacağı zamanı, o zaman katılır ve Robux'larınızı alırsınız. Evet arkadaşlar, videolarıma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.